Münafıklardan bahsederken Allah Azze ve Celle onların sürekli bakın yapılan şeyleri beğenmediğinden, müminlerin birlik ve beraberlik içerisinde olmalarını hazmedemediğinden, Müslümanların peygamberine, Müslümanların halifelerine, Müslümanların emirlerine, Müslümanların sorumlu tayin ettikleri kimselere karşı da sürekli bir isyan, sürekli bir haset, sürekli bir zarar verme derdinde ve peşinde olduklarını söylüyor bize. Bu bizim tarihimiz, İslam tarihi. Tarihimize bu meseleleri yansıttığımız zaman, kitapları önümüze açtığımız zaman şunu hiçbir zaman unutmayın. Kimin mümin, kimin münafık olduğunu az çok herkes hissedecektir. Müminlerden bahsederken amellerini ihlasla yaparlar diyorlar. Yalnızken amellerini güzelleştiriyorsun mu? Yoksa çirkin bir şekilde hızlı hızlı kılıp hızlı hızlı amellerle Allah'a yakınlaşacağını mı zannediyorsun? İnsanlar içerisine geldiğinde de uzun uzun namazlar, takvalı hareketler, ağırbaşlı davranışlardan bulunuyorsun. Ben bunu anlarım. Ben kendimi bilirim. Nasıl olur da bir insan kendini bilmez?